Yapalım hızlı hızlı istedik. Sizlere bir görelim. Nasılsınız, iyisiniz? İşler güçler iyi. Bekleye bekleye çorba içelim.
E inşallah bekliyoruz.
Evet. Hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin.
Peki, teşekkür ediyorum.
İstediğim boyda ayarlanıyor. Hoş geldiniz. Abi nasılsın? Sen abi iyisin. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Başkanım merhabalar. İyi misiniz? Teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyi fuarlar. Mobilyanın başkenti İnegöl'de kırk yedinci Uluslararası Mobilya Fuarı üç sekiz Ekim tarihlerinde başlıyor. Şehrimizde heyecanlıyız, hazırlıklarımızı tamamladık. Tüm mobilyacılarımız yeni trend mobilyalarını, moda mobilyalarını hazırladılar. Ee, bu vesileyle tüm paydaşlarımızı şehrimize davet ediyoruz. Aslında İnegöl'de bir mobilya hikayesi yaşanıyor. Ee, Osmanlı döneminden başlayan kadırgalara kürek üretme serüveni bugünlere modern mobilyalar halinde geliyor, ulaşıyor. Şehrimizde binlerce firma E, bu konuda girişimciler, markalar e, gayretle yeni yeni mobilyalar e, oluşturarak bunun modasını oluşturuyor. E, ben bu vesileyle şehrimizdeki tüm mobilyacılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir ciddi değer oluşturmakta İnegöl mobilyası. Tabii ki üç sekiz Ekim tarihleri arasında gerçekleştireceğimiz mobilya fuarında gelen misafirlerimiz burada yeni modelleri, beraberinde ergonomik, tasarımsal anlamda ön plana çıkmış, hatta ve hatta günümüz şartlarında akıllı mobilya konseptlerini burada görebilecekler. Bizler bu alanda uğraş veren, ticaret yapan tüm iş, iş insanlarını, yeni evlenmek isteyenleri ve evini yenilemek isteyenleri buraya davet ediyoruz. Burada e, keyifli bir hafta geçireceklerini ifade edebilirim. Aynı zamanda e, misafirlerimizi Oylat kaplıcalarımızda, şifalı sularımızda ağırlayıp e, yine e, İnegöl'ümüzün önemli bir markası olan İnegöl köftesini burada onlara ikram etmek istiyoruz. Fuarımızın şehrimize, mobilyacılarımıza e, hayırlı olmasını, ülkemize, şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle kırk yedincisini gerçekleştireceğimiz ve özellikle yurt dışı misafirlerimizi ağırlayacağımız uluslararası fuarımıza tüm paydaşlarımızı, tüm mobilyacılarımızı ve vatandaşlarımızı davet ediyorum.